Evet. Bu da evet, bu arada şu an kadromu ilk defa gösteriyorum. Toplanmış bir halde.
Specialized.
Değil ama <laughs> çakma gibi. Evet. Kanki şunları da altına sokacağım. Az önce videolarda vardı ya böyle. Yoksa çok kısa şey kalıyor, kısa kalıyor. Sığmıyor bak. Koy onu. Ne yapıyorsun? Kabloları da çok uzun bırakmış. Ters takıyorum.
Böyle mi?
Ne yapıyorsun lan? Oha.
Böyle takıyordum oğlum.
Tak bakayım nasıl takıyorsun?
Böyle değil mi işte?
Kanki bak üzerinde garme tutucu var. Görüyorsun değil mi? Çeksene oğlum. Ne yapıyorsun lan? Hayır lan.
Şu araya sokmayacak mıyım onu?
Hayır.
Nereye koyacağım?
Bak. Tut şunu. Tabii önce bunları da çıkarmamız gerekecekti ama. Bunları sıkı çıkartırız ha.
Dost bisikletlerin sıkı yarışçılarından, efsane yokuşçularından Yiğit. Şu anda karşınızda arkadaşlar.
Kendini çekmiyor ki oğlum. Kendini çek. Cahil cühela.
Edit yapıyor mu?
Abdullah abim yok. Ben Abdullah'la anlaştık.
Öldürüyorum.
Ya anlaştık derken o dedi ki sen çek.
Oğlum ben de inmeden çıkıyorum şu anda.
Az bir şey atıştırsın çıksın ya.
Al yanına iki tane çikolata gel. Vallahi ciddiyim. Yolda dururuz zaten. Yolda çok mola vereceğiz oğlum.
Evet. Bugün tamamen biraz tur sürüşü olacak.
Cennete falan gideceğiz.
Ve tur sürüşü olacak dediğim gibi.
Alo. Buçuk da çok şey.
Şimdi ben Arnavutköy'den çıktım.
20-25 geçe burada ol.
Avcılara geldim. Avcılardan Silivri'ye gideceğiz.
Tamam. Tamam hadi bay bay.
Çok hızlı sürmeyeceğiz. Şimdi bir arkadaşımız daha geliyor mu?
Aha.
Tamam, bir arkadaş daha geliyormuş. Bana meyve suyu alacağız.
Bir şey yapayım. Su ver, yolda
Ha, aynen, normal suda şey yapayım. Yolda su içmeyi unutmuşum gelirken.
Rüzgar.
Abo. Gidiyor. Gidiyor gönlümün efendisi. Neyse. Öyle işte. Silivri'den ben Çatalca geçeceğim. O arkadaş da tekrar Avcılara gelecek. Oo. Terliyoruz tabii haliyle. Bilmem gözükür mü ama gözükmez büyük ihtimalle. Bu da yol hayatına adapte edilmiş bir MTB mi desem. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Sürekli yolda kullanılıyor. Ama çok güzel gerçekten. Başarılı yani. İyi gidiyor. Bu da yeni topladığım kadrom. Bu çiçeklerin adını unuttum ya. Ama güzeller. Gidiyor gönlümün efendisi.
Gece biraz geç uyudum ve uykum var. Yolda gelirken birkaç defa hissettim, yorgunluk hissi veriyor bir de. Uykum var.
Ne?
Uykum var.
Benim de. 2'de falan yattım. Zaten 12.30'da maçtan geldim kanka.
Ne maçı?
Halı saha.
Çocuk halı saha maçı oynuyor.
Bu fizik boşuna yıpranmamalı. Oğlum.
Evet arkadaşlar. Timur. Tam bir keko. Evet, Silivri'nin hangi plajı bilmiyorum ama Silivri'deyiz şu anda.
Git.
Yiğit.
He?
Bir şey demek ister misin?
Selam.
Selam. Öyle işte. Şu anda benim 90 kilometre oldu. Hatta 90'ın üstü, 95 falan.
Yo 200 kanka.
Hayır oğlum 90 bak. 93'tü. Biraz geç açtım ben Strava'yı. Cebimdeydi ya, unuttum cebimde. Biraz geç açtım. 95 yani. 95 ve üstü yani.
Şurayı kullanabiliyor musun?
<laughs> Kullanıyorsun kanka.
Hadi gelelim oğlum.
<laughs> Orayı kullanabiliyor muyuz ne lan?
Evet arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz.
Timur.
Poslu TV adına video çekiyorum. Ben yeni MTB'ci. Elimde bisiklet olmadığı için MTB kullanıyorum. Yüzmeye geldik bugün. Çok zorlu bir antrenman oldu. 20 ortalamayla geldik.
Hayır be. Benim ortalamam 30.
Benim de.
Ama yine de yani yol çok yokuşlu değildi. O yüzden düşük ama
1000 metre çıktık evet. Yokuşlu değildi.
şöyle sizinki 1000 mi oldu?
Benim 650 falan.
Benimki 1000 olmuştur.
Bir de benim dönüş de var.
Benimki de var.
1200-1300 bulacak.
Benim dönüş var. Timur, bu turla alakalı bugünkü goy goy sürmüş.
Timur'u çekme oğlum, o Ankalı.
Biz kanki insan ayırmıyoruz biz. Irkçı değiliz.
Yaz yapma.
Irkçı değilim ben, tamam mı?
O Ankalı, tamam mı? Onu çekemezsin.
<laughs> Ulan ya. Şimdi bak, bu turla alakalı tur diyeceğim buna, antrenman demeyeceğim. Turla alakalı ne düşünüyorsun? Yani yorucu muydu, zevkli miydi, mutlu musun?
Acayip rüzgar var.
Evet, rüzgar bayağı var.
Dönüşü düşünüyorum ben.
Dönüşte kafadan yiyeceğiz. Başka düşündüğün bir şey, hissettiğin, duygularını anlatmak istediğin.
Fıtı fıtı gittik işte. Böyle daha yakından çek ya. Böyle az yakın oldu bu.
<laughs> Bayağı kötü duruyor lan. Neyse, uzaktan da kötü, yakından da kötü, fark etmiyor. <laughs> Yiğit, sen bir şey anlatmak ister misin? <laughs> Evet, ablam buraya şey bip ekliyor, küfür gibi.
Vay orospu.
<laughs> Evet. Arkadaşlar bu kadar. Ben biraz da kendimi çekeyim. Zaten konuştum. Yani anlatacağım her şeyi anlattım. Bu arada dün hacamat yaptırdım, gözüküyor mu?
Bakın buralara buralara.
Senin sözünü gelemez sandım.
Evet, bu arada bacağımız iki renk.
Bisikletçi bacağı derler ona aslanım.
Aynen, bisikletçi yanığı denir buna.
Tabi bak.
Onun fazla yok tabi ama.
Bir zahmet öyle. Biz çalışan adamız. Çorabın bile izi çıktı oğlum.
Evet, bu şekilde hacamat da bu şekilde yaptırdım. Yaklaşık bir haftaya ancak kendime gelirim çünkü biraz vücuttan kan gidiyor.
Ben şu telefonu bırakıp geliyorum.
Kanki burada forma var. Formanın üzerine bırakabilirsin.
Direkt kaskın içine koyayım ben.
Sen bilirsin. Evet arkadaşlar, bu kadar. Anlatacağım başka bir şey yok. Yine durduğum yerde bir molada falan herhalde bir şeyler açar konuşurum diye düşünüyorum. Timur yemeye başladı. Acıktın mı Timur? Bir zahmet. Hadi görüşürüz, bay bay. Tekrar yer misin? Bak bir saniye bak. Oğlum görür görmez şaşırdım lan. Nasıl öyle?
Sen tek tek mi yiyorsun?
Evet.
Vay cahil.
Ha, bir de cahil benim.
Hı.
Timur, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hayvan.
Timur şu an düşünemiyor çünkü. <laughs> Rüzgar! Sesim gelmiyordur büyük ihtimal ama rüzgar ciddi anlamda vuruyor. Yani direksiyona müdahale edecek kadar sert vuruyor. Sürekli sağa atıyor. Evet, geliyor. Öyle yani. Eve gidene kadar biraz, biraz değil, bayağı rüzgar yiyeceğim gibi duruyor. O şekilde şimdilik kapatıyorum. Zaten zor kontrol ediyorum. Şu an biraz hafifledi ama daha da artıyor bazen. Yol da bozuk tabi. İşimizi iyice zorlaştırıyor. İleride bir rampa var. Hadi görüşürüz.
Evet.
Artık ayrılık. Beni sevdim.
Ağlayacağım da gözyaşım
Nasıl bir şey oluyor ama. Neyse evet. Bir şey anlatmak ister misin? Bak mesela bu güzeldi, gayet iyiydi.
20 kilometre rüzgar yiyoruz.
Aynen, çok rahat.
Eve 20 ortalamayla gideceğim ve 3 saat yolum var. Sanırım artık ağlamak için çok sebebim oldu.
Bayrak. Evet, ben de rüzgar yiyeceğim. Ben buradan Sinekli'den gireceğim Karacaköy'e. Yani Çatalca'ya. Arkadaşlar Avcılar'a gidecek.
Arkadaş.
Dostum. Arkadaş, kardeşim. Evet.
Baya baya olmuşlar. Ben yiyeceğim. Buyur abi. Merhaba. Sinekli ileride. Ama piknik alanını bilmiyorum. Sadece Sinekli'nin ileride olduğunu biliyorum. Yani 4 kilometre falan. Rica ederim. Evet. Bakın böyle.
Yavaş yavaş oluyor.
Evet. Danamandıra köyüne geldim. Gerçekten hani gelene kadar son 1 kilometre, 1,5 kilometre falan böyle sürekli gözüm Danamandıra'ya yani bitmişim. Enerjim kalmadı. Şu anda çok açım. Videoyu çekip, yiyeceklerimi de çekip yiyeceğim. Eriği buradan aldım. Bu camiyi biliyordum zaten. Şuradaki ağaçtan topladım. Köy yollarında gitmenin güzel yolları, yani güzel yolları ne ya? Neydi lan? Güzel yanları. <laughs> Köy yollarında gitmenin güzel yanlarından biri de budur. Yani hani suyunuzu özellikle İstanbul Tekirdağ yolunda Tem'den değil de bu dağlık yollardan gittiğinizde, yani Çatalca tarafından çok fazla çeşme vardır. Bu yolda da biraz fazla böğürtlen vardı. Bayağı böğürtlen gördüm yani. Hani o yetmediği kadar fazla fazla gördüm. Size hani şöyle söyleyeyim, kimisi kurumuştu. Şimdi bunu yiyeceğim. Soda aldım. Kek falan aldım biraz. Gerçekten çok acıktım. Aklıma şey geldi. Bir adam var. Tatlı videosu çekiyor. Yani tatlı videosu çekiyor derken sevgilisiyle arabada tatlı muhabbeti yapıyor. Kız diyor ki işte diyor ters çevireceğim diyor. Damağına yapışmayacak o diyor üstü diyor. Tatlı için. Baklava. Baklava tatlısı için. Hani adam ters çevir diyor. Kız da diyor ki o zaman da diyor damağına değil de diyor diline yapışır diyor. Adam diyor eee diyor. Orayı diyor öyle yaparsın diyor. Hızlı temizlenir diyor. <laughs> Aklıma bir an o geldi.